Ah! Omzum! Omzum! Ah!
Fethiye Devlet Hastanesi, olası afet ve acil durumlara karşı hazırlıklarını test etmek amacıyla kapsamlı bir tatbikat gerçekleştirdi. Senaryo gereği Göcek Tüneli'nde göçük meydana geldi ve yirmi iki yaralı ambulanslarla hastaneye getirildi. Ulusal Medikal Kurtarma Ekibi, U M K E ve hastane personeli, yaralılara yeşil, sarı ve kırmızı kod sistemiyle öncelik sırasına göre müdahale etti.
Başında ağrı var mı? Bulantı, kusma. Boyun, e, beyin, e, e, lomber M R.
Tatbikat sayesinde sağlık ekipleri, acil müdahalede yaşanabilecek aksaklıkları önceden tespit etme fırsatı buldu. Senaryoya göre, yaralı öğrencilerden on iki kişi hafif, sekiz kişi orta ve iki kişi ağır yaralı rolünü üstlendi.
Her yıl değişik konularla alakalı yapmış olduğumuz tatbikatımızı bu yıl daha gerçekçi olmasını isteyerek Göcek Tüneli'nde bir çökme planlayarak yaptık. Arkadaşlar da tatbikatı güzel bir şekilde icra ettiler. Yapmış olduğumuz tatbikatta Göcek Tüneli'nde yaklaşık yirmi civarında yaralının olduğu haberi bize geldiğinde biz ona göre gerekli e, te- tedbirlerimizi alarak arkadaşlara haberdar ettik ve gelen yaralılara müdahalelerimizi yaptık. Bunların iki tanesi kırmızı kod, sekiz tanesi sarı kod ve on iki tanesi de yeşil kod olmak üzere toplam yirmi dört hastayı burada gerekli müdahalelerini yaparak tedavi altına aldık ve güzel bir şekilde tedavilerini neticelendirip e, taburcu ettik. Şimdi buradaki bizde emeği geçmiş olan özellikle e, hastanemiz personeli, yine e, İl Sağlık Müdürlüğü, İlçe Sağlık Müdürlüğü ve U M K E personeline, ayrıca Leton Hastanesi ve Esnaf Hastanesi e, çalışanlarına ve katılımcılarına ve yine en önemlisi Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nden e, hemşirelik öğrencilerinin katılımlarıyla bunu icra ettik. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bunun toplumumuzda bir bilinç oluşması için, bir farkındalık oluşması için böyle bir şeyin de faydalı olacağını düşünüyoruz. Çünkü biz başımıza geldikten sonra ne yapacağımızı bilmez vaziyette davranmaktansa önceden tedbirimizi alarak bunlara yönelik gerekli çalışmaları yaparsak bu tür afetlerden ve felaketlerden daha rahat bir şekilde e, atlatma şansına sahip oluruz. Bunun için şu an yapmış olduğumuz tatbikattan memnun bir şekilde ve iyi neticelendirilmiş bir şekilde sonlandırdık. Hepinize teşekkür ederiz.